Merhaba iddaa severler. Bugün sizlerle UEFA Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nden dört kritik karşılaşmanın tahminlerini paylaşacağım. Maçlar gerçekten heyecan verici ve güzel fırsatlar sunuyor, o yüzden analizleri kaçırmayın. İlk olarak Lyon ve Beşiktaş maçına göz atalım. Lyon son dönemde gerçekten formda. Son beş maçında tam beş galibiyet aldı ve Beşiktaş'a karşı da güçlü bir performans bekleniyor. İstatistiklere göre maç dört ila bir Lyon galibiyetiyle sonuçlanabilir. Üstelik iki nokta beş üstü gol ve iki takımın da gol atması oldukça olası görünüyor. Lyon'un hücum hattı çok etkili, Beşiktaş'ın ise savunmada zorlandığını düşünürsek bu tahmin mantıklı geliyor. Sıradaki maç ise Fenerbahçe ve Manchester United arasında. İki takım da bu maçta bir galibiyet için sahaya çıkacak ama tahminler iki ila iki gibi bir beraberliğe işaret ediyor. Yani bu maçta bol gol görebiliriz. iki nokta beş üstü gol ve iki takımın da gol atma ihtimali oldukça yüksek. Fenerbahçe evinde güçlü ama Manchester United'da her an gol bulabilecek bir takım. Şimdi Porto ve Hoffenheim maçına bakalım. Porto, son beş maçında on dört gol atarak oldukça etkili bir performans sergiliyor. Bu maçta dört ila bir Porto galibiyeti öngörülüyor. İki takımın da gol atma ihtimali yüksek ve yine iki nokta beş üstü gol bekleniyor. Porto'nun Hoffenheim karşısında zafere daha yakın olduğunu söyleyebilirim. Son olarak Real Betis ve F C Copenhagen maçı var. Burada tahminler iki ila sıfır Betis galibiyetini işaret ediyor. Betis'in savunması bu maçta önemli bir rol oynayacak gibi duruyor ve iki nokta beş altı gol beklentisi var. Ayrıca, bu maçta iki takımın da gol atması pek olası değil. Eğer bu maçlarla ilgili daha fazla detay ve günün kuponunu almak istiyorsanız, WhatsApp hattımıza ya da Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Orada sizlere her gün güncel tahminler ve analizler paylaşmaya devam ediyoruz. Bugünlük benden bu kadar. Maçlarla ilgili sizin tahminlerinizi de yorumlarda görmek isterim. Daha fazla iddaa tahmini ve analiz için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.